Saygıdeğer Türk kamuoyu, Türk medyasının değerli mensupları, Zafer Partisi'nin olağan haftalık basın toplantısı için birlikteyiz. Yarın on sekiz Mart Çanakkale Zaferi ve Şehitleri Anma Günü. Tam yüz on yıl önce İngiltere ve Fransa'nın öncülüğünde İtilaf Devletleri ağır kayıplar vererek Çanakkale'yi geçemedi ve savaşın seyrini değiştiren bir yenilgi yaşadı. Çanakkale Deniz Savaşı aslında tam olarak Türk milletinin, başka hiç kimsenin değil, Türk milletinin azim, cesaret ve bağımsızlık kararının kahramanca göstergesidir. Çanakkale geçilmez sözünü tarihe yazdıran, kazıyan şehitlerimizle, kahraman askerlerimizle, onların Anafartalarda, Conk Bayırı'nda, Arıburnu'nda askeri dehasıyla parıldayan komutanları Mustafa Kemal Atatürk'ü saygı ve minnetle anıyoruz. Değerli Türk kamuoyu, artık ikinci ayını doldurmak üzere Zafer Partisi Genel Başkanı Sayın Ümit Özdağ bir vatansever, bir Atatürkçü Türk milliyetçisi olduğu için Cumhur İttifakı iktidarı tarafından tutuklatıldı. Yargı marifetiyle siyaset yapmaktan alıkonuldu. El çektirildi. İki aydır hürriyetinden alıkonuluyor. İstanbul'daki otuz beşinci Asliye Ceza Mahkemesi Cumhurbaşkanlığı hakaretle ilgili iddianameyi yetkisizlik kararı vererek Antalya'ya yollamıştı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın avukatı mahkemenin bu kararına itiraz etmiş ve güya Cumhurbaşkanı bu açıklamayı, Genel Başkanımız Ümit Özdağ'ın bu açıklamasını İstanbul Şişli'deyken Cumhurbaşkanı'nın kendisi İstanbul Şişli'deyken öğrenmiş de bunun için davanın İstanbul'da görülmesi gerekirmiş diye istekte bulundu. Halbuki anılan tarihte Cumhurbaşkanı İstanbul'da değildi. Ayrıca Adalet Bakanı Yılmaz Tunç daha önce çıkmış olduğu televizyon programında Cumhurbaşkanlığı hakaret davasının İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından açılmış olmasını gerekçelendirirken Sayın Cumhurbaşkanı'nın ikametgah adresinin İstanbul olmasından hareket edildiğini söylemişti ki bu iddia da dayanıksızdı. Çünkü Sayın Cumhurbaşkanı'nın İstanbul'daki ikametgah adresi Anadolu yakasında Üsküdar ilçesindedir. Yani bu durumda da davaya bakması gereken ya da soruşturmayı başlatması gereken savcılık, mahkeme Anadolu Adliyesi olması gerekirdi. Çağlayan Adliyesi değil. Yani hiçbir yanı, yanıyla e, elle tutulur, haklı oldukları bir e, taraf yok. Fakat buna rağmen bu siyasi davayı sürdürmekte inat ediyorlar. Evet, tüm bunlara rağmen Ağır Ceza Mahkemesi Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın avukatının itirazını haklı gördü ve şimdi mahkeme İstanbul'da görülecek.
Bu değindiğimiz e, Antalya'daki yapılan konuşmayla ilgiliydi. Genel Başkanımızın tutuklanmasına gerekçe olan Kayseri'deki protestolara ilişkin soruşturma ve iddianın iddianamesi ise halen daha hazırlanabilmiş değil. Yani ikinci ayını dolduruyor Sayın Genel Başkan'ın tutukluluğu, mahkumiyeti. Fakat ortada bir iddianame yok. İki aydır mahpushanede tuttuğunuz Zafer Partisi Genel Başkanı Profesör Ümit Özdağ'ın niçin hapsedildiğini ortaya koyacak bir iddianame halen daha hazırlanabilmiş değil. Genel Başkanımız Ümit Özdağ'ı mahkemeye sevk edeceğiniz iddianameyi bekliyoruz. Genel Başkanımızı yargılamanızı bekliyoruz. Bunu geciktirmeyin. İddianamenin geciktirildiği her bir gün kişiyi hürriyetinden alıkoymaktır. Tutuklamanın cezalandırılmaya dönüşmesidir. Türk yargısının siyasallaşmadığına, bağımsızlığını koruması gerektiğine olan peşin hüküm yitirilsin, bu kanaat yitirilsin istemiyoruz. İdam cezası hükmü yemiş olan P K K elebaşı Abdullah Öcalan siyaset yapabilsin diye Ümit Özdağ'ı hapsederek siyasetten uzak tutuyorsunuz. Değerli basın mensupları, kıymetli Türk kamuoyu. A K P hükümeti güney komşumuz Suriye'de gerçekleşen rejim ve yönetim değişikliğini kendilerinin, yani Cumhur İttifakı iktidarının bir fethi gibi göstermişti. Şimdi bir fetih yaptıklarını, Suriye'de bir fetih yaptıklarını iddia eden bu fatihleri o günden beri takip ediyor, izliyoruz. Görüyoruz ki en son gelişmede, yani Suriye Demokratik Güçleriyle Şam'daki yönetimi elde tutan Ahmet Şara arasında imzalanan mutabakatın ardından Fatihler bir heyet göndermişler Şam'a. Suriye'de olan biteni izliyor, imzalar atıldıktan sonra Şam'a gidiyor bizim Fatihler ve ardından açıklamalar yapıyorlar. Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'ın açıklamasını dikkatinize getirmek istiyorum. Sözleri şöyle: normal hayata dönülmeden mültecilerin dönmesi mümkün değil. Evet. Dileriz takke düşmüş, kel görünmüştür. Beşar Esad Suriye'yi terk ettiğinin ertesi günü Zafer Partisi'ne dönük olarak artık Suriyeliler ülkelerine geri dönüyor ve Zafer Partisi'nin elinde ki siyaset yapmadaki tek malzemesi elinden alınmıştır dendi. Oysa tabii ki Zafer Partisi'nin tek politikası düzensiz göçmenlere ilişkin olan itirazı değildi. Fakat buna rağmen yine de hemen ertesi gün, birinci gün bu iddia getirilmişti. Suriyeliler ülkelerine dönüyordu. Şimdi A K P hükümetinin Dışişleri Bakanı'nın ağzından tekrar ediyorum. Neymiş gerçek? Normal hayata dönülmeden mültecilerin ülkelerine, yani Suriye'ye dönmesi mümkün değil. Peki normal hayata ne zaman dönülecek? Bunu da yine Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'ın ağzından dinleyelim ve hatta Ahmet Eşşara'nın ağzından yapılan mutabakatlarda, yapılan açıklamalardan dinleyelim. Şu normal hayat. beş yıllık bir süre içerisinde yeni bir anayasa çalışması hazırlanacak. Bu yeni anayasa hazırlanıp bittikten sonra da seçimlere gidilecek. En iyi ihtimalle beş yıl sonra. Yani önümüzdeki beş yıldan daha uzun bir sürede Türkiye'deki geçici koruma altında bulunan Suriyelilerin ülkelerine dönmeleri hayal. Bu beklenmiyor. En az on yıla yayılan bir zaman dilimi içerisinde, çünkü malum bir de dönecekleri yer, yerlerin, şehirlerin, viran olmuş kentlerin imar edilmesi, inşa edilmesi, yapılandırılması gerekiyor. Böylece en az on yıla yayılan bir zaman dilimi içerisinde ülkemizdeki Suriyelilerin buradaki kalıcılığı artarak devam edecek ve Suriyeli nüfus yüksek doğum oranıyla sayısını artırmaya devam edecek ülkemizdeki ve Türk ekonomisine getirmiş olduğu yük artarak devam edecek. Türk vatandaşları ödedikleri vergilerle Suriyelileri ve diğer yasa dışı kaçak nüfusu bakmaya devam edecek. kırk milyonu açlık sınırının altı olan yirmi iki bin liralık gelirin altında yaşayan, açlık sınırının altında yaşayan kırk milyonluk nüfus bu Suriyeli ve diğer yasa dışı kaçak nüfusu bakmaya devam edecek. Zafer Partisi'nin düzensiz göç karşıtı politikalarının haklılığı ortadadır. Ve her geçen gün bu haklılık daha da doğrulanmaktadır. Demek ki biz Türk seçmeni, yani yirmi üç yıldır hükümette bulunan bu ensarı başımızdan göndermezsek muhacirin kaçı, kalması, kalıcı olması kaçınılmazdır. Ensar kaldığı müddetçe bunların getirdiği muhacirler de kalacaktır. Bu külfet yıkıcı bir mesele olarak önümüzde duruyor, çözüm bekliyor. Çözüm mülteci politikasını sahiplenen, besleyen siyasi partilerle değil, düzensiz göç politikasına karşı çıkan Zafer Partisi gibi partilere destek vermekle olur. Değerli Türk kamuoyu, Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'ın bir diğer sözünü daha dikkatinize getirmek istiyorum. Şöyle söylemiş Sayın Fidan: Demiş ki Suriye'deki yeni yönetime telkinimiz Suriye Kürtlerinin haklarının verilmesi. Bu Cumhurbaşkanımız için de Türkiye için de önemli demiş Sayın Hakan Fidan. Şüphesiz elbette biz de böyle bakıyoruz. Oradaki Kürtlerin haklarının verilmesi yeni kurulacak olan rejim içerisinde Suriye'deki bütün etnik unsurların, tüm vatandaşların, bireylerin, Suriyelilerin tamamının haklarının alınmasından yanayız. Fakat Dışişleri Bakanı A K P hükümetinin Dışişleri Bakanı Sayın Fidan'ın yalnızca Suriyeli Kürtler vurgusu yapmasından Zafer Partisi'nden başka hiç kimse bir rahatsızlık duymuyor mu? Yani neden yalnızca sanki Suriye'deki Kürtleri temsile memurmuş gibi görüyor kendisini Hakan Fidan Şam hükümeti nezdinde? Oysa Arap nüfustan sonra Suriye'deki en büyük etnik grup, en kalabalık etnik grup Türklerdir. Suriye'deki Türklerdir. Türkmen diye adlandırılan Türklerdir. Fakat Cumhur İttifakı iktidarının A K P'li Dışişleri Bakanı madem bunları söylüyor, öyleyse biz de soruyoruz. Suriyeli Kürtlerden başka Suriye'deki en kalabalık topluluk olan Türklerin haklarının verilmesi bir önem taşımıyor mu Türkiye için ve Cumhurbaşkanı için ve hükümetiniz için ve hükümeti kuran ittifakınız için Suriye'deki Türklerin haklarının verilmesi bir önem taşımıyor mu ki bunu dile getirmiyor, ifade etmiyorsunuz? Tek başına yalnızca bir Kürt vurgusuyla niçin cümleyi kuruyor ve bitiriyorsunuz? Bunun yanına Türkleri, Türkmenleri, bunun yanına Nusayrileri, bunun yanına Dürzleri eklemek çok mu zor? Ya da insanlığın, hukukun, insan haklarının bir gereği değil midir? Komşuluk hakkı için bu da bir gereklilik değil midir? Tam da bu açılan pencereden bakarak bir seslenişte bulunmak istiyorum. Türkiye Cumhuriyeti Devleti, hükümet devlet yönetiminde görevde bulunanların kendi etnik kimliklerine hizmet edeceği bir aparat, bir araç değildir Türkiye Cumhuriyeti Devleti. Şövenist duygularınızı tatmin etmek istiyorsanız DEM Parti gibi yahut Hüdapar gibi siyasal partilerde politika yapabilirsiniz. Gerçi görünüyor ki A K P bile bunun için, yani etnik tatminler için yeterince uygun bir politik ortam sunuyor size.
Değerli Türk kamuoyu, Cumhurbaşkanı hükümet modeli geldikten sonra biz bu referandumda aslında konferanslar düzenleyerek halkı bilgilendirmeye çalışırken sürekli vurguladığım bir cümlem vardı. Diyordum ki eğer bu model gelirse, Cumhurbaşkanlığı hükümet modeli gelirse artık bundan sonra her seçim ittifaklar seçimi ve çıkacak olan her sonuç da koalisyon hükümeti olacaktır diye söylemiştik. Oysa onlar bu rejimi pazarlarken seçmene, oy isterken referandumda ülkeler ülkede istikrarsızlığa yol açan koalisyonlar döneminin kapanacağını söylüyorlardı. Fakat görüyoruz ki geldiği günden bu yana seçimlere ittifaklar modeliyle gidiliyor. Bunlardan en e, kalıcı olanı da, çünkü diğerleri dağılıyor, bitiyor. Şu an hükümette olan bir Cumhur İttifakı. Peki sevgili Türk seçmeni, kimdir bu Cumhur İttifakı? Şu bilinsin istiyoruz ki farklı parti tabelaları altında ortak bir siyasal söylem tutturan siyasetçiler topluluğudur Cumhur İttifakı. Evet, içinde bulundukları partilerin tabelaları farklı fakat kullandıkları söylem ortaktır. Aynı ortak politik kavramlarla konuşan bir siyasetçiler topluluğudur Cumhur İttifakı. Cumhur İttifakı'nı oluşturan siyasetçiler aynı politik kavramları kullanırlar. Günümüzde yöneticilerinin, bugünkü yöneticilerinin aynı ortak dili kullandığı ve adeta tek parti haline geldiği bir ittifakın adıdır Cumhur İttifakı. Tıpkı bir tek parti gibi davranmaktadır ve oradaki başat genel başkan da A K P hükümetinin başı olan Sayın Recep Tayyip Erdoğan'dır. Örneğin bebek katili terörist elebaşı için saygı dolu hitapları, ünvanları ortak bir dille Cumhur İttifakı kullanabiliyor. Türk vatandaşlarının bu hitaptan, bu hak edilmeyen saygılı dilden duyduğu acıyı, üzüntüyü umursamadan eli kanlı teröriste sayın diyerek, kurucu önder diyerek Mehmetçik katilini taltif edebiliyorlar. Cumhur İttifakı iktidarının tek bir parti gibi hareket ettiği bir diğer konu ise değerli basın mensupları, anayasa değişikliği meselesidir. Cumhur, Cumhur İttifakı'nı oluşturan siyasi partiler söz konusu şey anayasa değişikliği ve oradaki Türk milletinin varlığını hedef almak olunca tek bir parti gibi davranabiliyorlar. Türkiye'mizin nüfusunun yarısı, yani kırk milyonu açlık sınırının altındaki bir standartta yaşarken vatandaşın en öncelikli sorunu can yakıcı meselesi, derdi, yaşadığı ekonomik buhran iken Cumhur İttifakı'nın derdi yeni bir anayasa yapmak veya var olan mevcut anayasanın bazı maddelerini değiştirmek.
Laik üniter ulus devleti aşındıracak, dönüştürecek her değişiklik teklifinin Zafer Partisi olarak karşısındayız. Zafer Partisi olarak anayasanın değiştirilemez ilk üç maddesinden başka başlangıç metniyle oynanmak istenirse bu doğrudan doğruya Türk milletinin Türk yurdundaki egemenliğine saldırı olarak kabul edilecektir. Vatandaşlık tanımını yapan altmış altıncı madde bizim kim olmaklığımızı anlatır. Bize kim olduğumuzu unutturacak yahut kimliğimizi sulandıracak her türlü değişiklik teklifinin karşısındayız. Zafer Partisi olarak birliğimizin temel taşı olan Türk dilinin eğitimdeki birliği ve tekliğini bozacak anayasamızın kırk ikinci maddesini hedef alan her türlü değişiklik teklifinin karşısındayız ve tamamını reddedeceğiz. Bu reddiyeyi toplum tabanında yaymak için de elimizden gelen çalışmayı, çabayı göstereceğiz. Anayasanın başlangıç metnini ve vatandaşlık tanımını yapan altmış altıncı maddeyi değiştirmek için yapılacak olan her teklif, her girişim Türk milletinin Türkiye'deki varlığına yönelik ihanet dolu bir saldırı olarak Zafer Partisi tarafından Türk milletine şikayet edilecek ve anlatılacaktır. Değil ki yalnızca genel başkanını, Zafer Partililerin tümünü hapse tıksanız bile Türk milli varlığına yönelik ihanet girişimlerini en yüksek perdeden bütün vasıtalarla Türk seçmenine anlatmaya devam edeceğiz. Cumhur İttifakı'ndan Dışişleri Bakanı'nın söylediklerinden başka gelen bir başka seslenişi yine dikkatinize sunmak istiyorum. Bu da Cumhur İttifakı'nın yeni üyesi, yeni bileşeni DEM Parti'den geliyor. DEM Parti'nin eş başkanı Tuncer Bakırhan demiş ki Öcalan'ın özgürce çalışacağı müzakere ve yaşam koşullarını ne zaman yaratacaksınız diye ittifak ortaklarına sormuş. İktidardaki partilere sormuş. Hangi koşullar? Müzakere koşulları ve yaşam koşulları. Hmm. Demek ki ortada bir müzakere varmış. Demek ki ortada kendiliğinden tek taraflı bir silah bırakma, terör yapmadan vazgeçme yokmuş. Bunu nereden anlıyoruz? Taraflardan birinin en üst düzeydeki görevlerde bulunan bir parti genel başkanında bulunan şahsın açıklamalarından anlıyoruz. Orada mısınız Cumhur İttifakı? Duyuyor musunuz söyleneni? İmralı'ya gönderdiğiniz müttefik genel başkan Bakırhan'ı duyuyor musunuz? Duymadıysanız bugün genel merkezinize kadar geldi. Orada da söyledi bunu. Bakırhan bugün Milliyetçi Hareket Partisi Genel Merkezi'ndeydi. A K P'dekiler, Milliyetçi Hareket Partisi Genel Merkezi'ndekiler, DEM Parti Genel Başkanı Tuncer Bakırhan'a bir yanıtınız olmayacak mı? Yoksa müzakereler çoktan yapılmış, bağlanmış, bitirilmiş, üzerinde anlaşılmış mı? Türk vatandaşlarının uyutulması, uyuşturulması ve kabullenmesi mi bekleniyor? Bakın, yetmiyor Tuncer Bakırhan, devam ediyor. Cezaevindeki binlerce yoldaşımızın bizimle birlikte mücadele etmesinin altyapısı hazırlanmalıdır. Yani cezaevlerindeki binlerce P K K'lının serbest bırakılıp siyasete atılmaları talep ediliyor. Evet, Cumhur İttifakı'nın başat partileri olan A K P ve M H P'nin genel merkezini elinde bulunduran bugünkü yöneticileri ne dersiniz? Terör suçlarını da kapsayacak, adına af denmeyen bir af isteği mi dile getiriliyor? Adına af denmeyecek olan bir af mı söz konusu? Terör suçlarını da kapsayacak. Sizdeki bu mahcup, utangaç suskunluğun altında yatan sebep nedir? Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne seslenerek bir an önce yasal düzenlemeler yapılmalıdır diyen Bakırhan, bu özgüveni neye borçludur? Evet, Bakırhan'ın beklentisi bir an önce yasal düzenlemeler yapılmalıdır diyor. Terör örgütü ve onun elebaşı bebek katili Abdullah Öcalan ile üzerinde mutabık kaldığınız fakat Türk kamuoyuna açıklamaktan çekindiğiniz ve geciktirdiğiniz verilmiş tavizler mi vardır diye sorma gereği duyuyoruz. Şayet yoksa, ki biz olmadığını ummak istiyoruz, eğer yoksa bu küstahlığa karşı başınızı öne eğmeyin ve çıkın DEM Parti Genel Başkanı'nı yalanlayın. Çok da uzağınızda değil, o DEM Parti Genel Başkanı bugün Milliyetçi Hareket Partisi'nin genel merkezindeydi. Bugün yeni ittifak ortağı DEM Parti ve İmralı heyeti parti genel merkezini ziyaret etti. Evet, çok ilginç. Bu partiyi kapatmadığı için Anayasa Mahkemesi kapatılsın diyen M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli verdiği talimatla gelen heyeti, İmralı heyetini, DEM Parti heyetini verdiği ta- talimatla izleyenleri utandıracak bir misafirperverlikle ağırlamış. Böyle bir misafirperverlik göstermiş. Gelen heyet, İmralı heyeti, P K K siyasetinin temsilcileri, terörist Öcalan için, terörist başı Öcalan için taltif edici saygı hitapları kullanmış. Bu taltif edici saygı hitapları M H P Genel Merkez binası içinde DEM Partililere söylettirilirken M H P tarafı da bu utandıran tablo için çok yararlı bir görüşme oldu demekle yetinerek başka bir açıklama yapılmayacağını söylemiş.
M H P Genel Başkan Yardımcısı Semih Yalçın'ın ifadeleri. Çok yararlı bir görüşme oldu. Bu yararın ne olduğunu merak ediyoruz fakat ardından başka bir açıklama M H P tarafından yapılmayacak demiş. Şehit ve gazilerimizin ailelerinin acılarından yana mı yoksa P K K siyaset yapıcılarından aferin ve teşekkür almaktan yana mı tercih kullanacaksınız diye bugün bekledik. Ve gördük ki utancınızdan konuşamaz hale getirilmişsiniz. Görüşmeye ilişkin bir açıklama yapamaz, konuşamaz hale getirilmişsiniz. Ve bunu yaparken bizi de utandırdınız. Değerli medya mensupları, toplantıyı burada bitirirken varsa sorularınız almak isterim.